Bahar'ın diziye gelmesiyle her şey karışacak. Bahar Davut'a göz dikecek ve Davut ile Bahar yakınlaşmaya başlayacak. Davut aslında Bahar'ı kullanarak, Bahar'ın gücünden faydalanarak Ali Gelik'i ortadan kaldırmaya çalışacak. Ama Gülfem ikisini çok kıskanacak ve Davut ile Gülfem'in arası tamamen açılmaya başlayacak. Ali Gelik ise hala Gülfem'e takıntılı. Gülfem'in Ali Gelik takıntısı ise maalesef geçmeyecek. Gülfem'in ve Davut'un huzur bulması için tek bir çare var. O da Ali Gelik'in ölmesi. Davut da artık gözü karartıp Ali Gelik'i tamamen ortadan kaybetmek için kirli oyunlara girişecek. Bahar da bu oyunların bir parçası olacak. Siz Gülfem ve Davut aşkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Dizinin reytingleri oldukça düştüğü için dizinin yakın bir zaman final yapması bekleniyor. Dizi final yapmasın diyenler lütfen aşağı yorum yazıp videomuzu beğensin. Buradan yapımcılara sesimizi duyuralım arkadaşlar. Dizi hakkındaki görüşlerinizi de yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.